Andolsun ki Allah, içlerinden 12 temsilciyi gönderdiği zamanda İsrailoğullarından söz almış ve onlara ben sizinle birlikteyim. Eğer namazı kılar, zekatı verir, elçilerime inanır, onlara yardım eder ve Allah için güzel bir ödünç verirseniz, ben de sizin kötülüklerinizi örter ve sizi altlarından ırmaklar akan cennetlere sokarım. Şu halde bundan böyle içinizden kim inkar edecek olursa bilsin ki o doğru yoldan sapmıştır demişti. Ancak vermiş oldukları sözü tutmamalarından ötürü biz onları lanetlemiş ve kalplerini de kaskatı kılmıştık. Öyle ki onlar vahyedilen kelimelerin anlamlarını bozmaktadırlar. Gerçekten onlar kendilerine bildirilenlerin önemli bir bölümünü de unutmuşlardı. Bu yüzden içlerinden çok azı dışında onlardan hep hainlik göreceksin. Ama sen yine de onları affet ve üzerlerine de gitme. Çünkü Allah iyilik yapanları sever. Biz Hristiyanız diyenlerden de kesin söz almıştık. Ama onlar da kendilerine bildirilenlerin önemli bir bölümünü unutmuşlardı. Bu yüzden biz de aralarına kıyamet gününe kadar sürüp gidecek olan düşmanlık, kin ve nefret saldık. Allah onlara yapmakta olduklarını haber verecektir.